Buraya bizi ge- gelip destekleyen taraftarlarımızdan, evlerinde bizi destekleyen taraftarlarımızdan özür diliyorum. Hiç istemediğimiz bir sonuç. Bizler de bu ekip, ekip profesyonelleri olarak bu durumdan çok üzgünüz. Bu durumdan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Ee, şimdi maça dönecek olursak da e, ilk otuz beş dakika özellikle istediğimizin olduğu, skoru da yakaladığımız bir otuz beş dakika oldu. Baskılı bir oyun sergiledik. Taraftarımızı da yanı, yanı, yanımıza aldık. Ee, onların coşkusuyla beraber e, üstünlüğü ele aldığımız bir otuz beş dakika oldu. Ama bu otuz beş dakikadan sonra yani bir anda e, duygusal davranmaya başladık. Oyun disiplininden koptuk. Akabinde de golü yedik ve ilk yarıyı bir bir sonuçlandırdık. Bunu değiştirebilecek e, enerjimiz vardı normalde. İçeride bunu da konuştuk. Ama ikinci yarıya başladığımızdaki gelen erken gol, gerçi çok da enerjili başlayamadık, istediğimizi yapamadık. O erken gol bütün planlarımızı alt üst etti. E, git gele dönen bir müsabaka oldu. E, rakibi tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Yolumuza devam edeceğiz.
Hocam oradaki çöküşün sebebi neydi peki? O iyi başladığınız maçtaki çöküşün sebebi neydi?
Biraz duygusal olduğunu düşünüyorum. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz. Oyuncularımız da zor bir süreçten geçiyor. Çok isteklilerdi maçı çevirmek için. Hani lige tutunmak için de iyi bir fırsat vardı önümüzde. Ee, çok istediler ama bu duygu durumu onları biraz da oyun disiplininden e, uzaklaştırdı. O yüzden bu sonuç ortaya çıktı.
Hocam genel olarak da baktığımız zaman siz de uzun süredir Fenerbahçe camiasında görev yapıyorsunuz ama sizce istenilen oyunun gelmemesindeki sebep ne?
Ya bu tabii çok e, geniş kapsamlı düşünmek lazım bunu. E, esas hep iyi başlanan sezonlar oluyor. Bundan sonra dengenin bozulduğu, tabii uzun süredir şampiyonluk olmadığı için de e, taraftarlarımız da çok istekli, arzulu oluyorlar. Ondan sonra beklenen futbol gelmediği zaman biraz sabır olmuyor genel anlamda. E, o sabrı sağlayamadıktan sonra da kırılmalar oluyor. Ben buna bağlıyorum nedeni.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.